Arazi. Sun Tzu der ki, arazinin kolay geçileni, kolay girilip zor çıkılanı, dolambaçlısı geçit vermeyeni, sarp ve uzak olanı vardır. Ordunun ilerleyebildiği, düşmanın da orduya doğru harekete geçebildiği araziye kolay geçilen arazi denir. Kolay geçilen arazilerde öncelik yüksek yere konuşlanmak, iaşenin geçeceği yolu kontrol etmek savaşta avantajlıdır. Ordunun ilerleyebildiği ancak zor geri çekilebildiği araziye kolay girilip zor çıkılan arazi denir. Kolay girilip zor çıkılan arazilerde düşman hazırlıklı değilse aniden hücum edilip zafer kazanılabilir. Eğer düşman hazırlıklıysa hücum edilip zafer kazanılamaz. Geri çekilmek de zor olacağından bu durumda hücum etmek avantajlı değildir. Hem ordumuzun hem de düşmanın saldırmasının avantajlı olmadığı araziye dolambaçlı arazi denir. Dolambaçlı arazide düşmana saldırmak avantajlı gözükse de saldırılmamalıdır. Düşmanın saldırıya geçmesini beklemek, düşman birliklerinin yarı yoldayken hücum etmek avantajlıdır. Geçit vermeyen arazide ordu önceden konuşlanır ve yeterli sayıda askerle koruyarak düşmanın üzerine gelmesini bekler. Eğer düşman erken davranmış ve konuşlanmışsa saldırmamak gerekir. Eğer arazinin tamamını kontrol etmiyorsa taarruz edilebilir. Sarp arazide ordu önceden araziye konuşlanabilirse mutlaka yüksek ve görüşü açık bir yerde bulunmalı, düşman saldırısı beklenmelidir. Eğer düşman önceden konuşlanmışsa ordu oradan uzak tutulmalı, düşmana saldırılmamalıdır. Uzak arazide güçler eşit ise savaşmak epeyce güç olacaktır. Bu durumda hücum etmek avantajlı değildir. Bunlar bu altı araziden en iyi şekilde faydalanmanın yollarıdır. Bu önemli sorumluluk komutana aittir. Hesaba katmamak olmaz. Bu nedenle askerin firar etmesi, disiplinsiz olması, zayıf askerler yüzünden ordunun batağa saplanması, isyan çıkıp ordunun dağılması, kargaşa çıkması, yenilgiye uğramak, işte bu altı durum doğal olan felaketler değil, komutanın hatasıdır. İki tarafın güçleri eşit ise bire on büyüklüğünde bir ordu ile karşı karşıya gelen diğer ordu kaçacaktır. Asker cesur ve güçlü, subaylar korkak ve zayıfsa disiplinsiz ortaya çıkacaktır. O, subaylar cesur güçlü, askerler korkak zayıfsa ordu batağa saplanacaktır. Subayların komutana öfkesi varsa, emirlerini yerine getirmiyorlarsa, düşman ile karşılaşınca emir verilmeden hücuma geçiyorlarsa, komutan onların kapasitelerini bilmiyorsa bunun sonucu bir çöküş olacaktır. Komutan zayıf ve umursamaz ise, emirleri net değilse, subaylar ve askerleri disiplin altında tutamıyorsa bunun sonucu kargaşa olacaktır. Komutan düşmanın durumunu kestiremezse az bir kuvvetle kalabalık bir düşmana karşı harekete geçer. Zayıf askerler güçlü düşmana karşı hücuma kalkarsa bunun sonucu yenilgi olacaktır. İşte bu altı durum yenilginin yollarıdır. Bu önemli sorumluluk komutana aittir. Hesaba katmamak olmaz. Arazi savaşta en önemli destektir. Düşman durumunu gözetmek, zafer kazanacak stratejiyi belirlemek, tehlike ve zorluğu, ufaklık ve yakınlığı hesaplamak akıllı komutanın yoludur. Bunu bilenler savaşta zafer kazanır. Bilmeyenler ise yenilgiye mahkumdur. Bu nedenle savaşta zafer kazanmanın yolu, hükümdar savaşmama emri verse de arkasında zafer gelecekse savaşmak, savaş yolu zafer getirmeyecekse hükümdar savaş emri verse bile savaşmamaktır. Bu nedenle komutan şan ve şeref düşünmemeli, geri çekilmekten adını lekeleyecek diye çekinmemeli, sadece ordusunu korumayı ve hükümdarın faydasını düşünmelidir. İşte böyle komutanlar ülkenin hazinesidir.
Komutan askerlerini çocukları gibi görürse askerleri de en zor yerlerde yanında olacaktır. Askerleri kendi oğulları gibi görürse onlar da ölüme komutanlarıyla atılacaktır. Eğer hoşgörülü ama askerlerini kullanamıyorsa, sevgiyle yaklaşıyor ama emirlerini dinletemiyorsa, kuralları ihlal ettiklerinde cezalandıramıyorsa bu durumda askerler şımarık çocuklar gibidirler ve savaşta bir işe yaramazlar. Askerlerin saldırı gücünü bilen ancak düşmanın saldırı gücünü bilmeyen komutanın zaferi kazanma olasılığı yarı yarıyadır. Düşmanın saldırı gücünü bilen ancak kendi askerinin saldırma gücünden emin olmayanın zaferi kazanma olasılığı yarı yarıyadır. Düşmanın saldırı gücünü ve kendi askerinin saldırı gücünü bilen ancak arazinin savaşmaya uygun olup olmadığını bilmenin de zafer kazanma şansı yarı yarıyadır. Bu nedenle askerliği bilenler birliklerini hareket ettirdikleri istikameti kaybetmezler. Manevralarında şişlik olur. Bu nedenle denir ki düşmanın ve kend- düşmanını ve kendini tanı. Tehlikesiz bir zafer kazan, göğü ve yeri tanı, her savaştan zaferle çık.